Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle güzel bir polinom sorusu çözeceğiz. Soruyu benden önce kendiniz deneyin. Sonra yine benden dinlersiniz. Şimdi soruya geçelim. A ve B tam sayılar olmak üzere Px polinomunu vermiş, Rx polinomunu vermiş. Polinomların için P3 sıfırmış, R3 sıfıra eşit değil olduğu biliniyor. Rx polinomunun kökleri aynı zamanda Px polinomunun da kökleri olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Arkadaşlar şimdi Px polinomuna bakalım. Px polinomu 3. dereceden bir polinom. Rx polinomu 2. dereceden bir polinom. 3. dereceden polinomların 3 tane kökü vardır. 3 kök. 2. dereceden polinomların 2 tane kök vardır. Şimdi biz Rx polinomunun köklerine x1 ve x2 diyelim arkadaşlar. Bize ne demiş? Rx polinomunun kökleri aynı zamanda Px polinomunun da kökleridir. O zaman Px polinomunun kökleri x1 ve x2 olmaz mı? Bir de bize burada ne vermiş? P3 0 demiş arkadaşlar. Yani burada demek istiyor ki 3 de Px polinomunun bir kökü. O zaman kökü 3 de onun kökü olur. Şimdi arkadaşlar buradan bize A ve B'yi sorduğu için bizim A ve B'yi bulmamız gerekiyor. Arkadaşlar şimdi bir notta göstereyim size. Üçüncü dereceden polinomlarda kökler toplamı eksi b bölü a formülüyle bulunur. Kökler çarpımı d bölü a formülüyle bulunur. Aynı şekilde ikinci dereceden denklemlerde kökler toplamı eksi b bölü a formülüyle bulunur. Kökler çarpımı da c bölü a formülüyle bulunur arkadaşlar. Şimdi biz yukarıda px polinomunda kökler toplamının bir yazalım arkadaşlar. Px polinomunu görüyorsunuz. Kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a'ydı. Yani eksi 5a bölü a'mız 1'di. Yani ne olur bu? 5a olur. Bu kökler toplamıydı. Bizim köklerimiz neydi? X1 artı x2 artı 3'tü. Buna 5a demiş bize. Şimdi aynı şeyi Rx polinomu için de yapalım arkadaşlar. Rx polinomunun kökler toplamı eksi b bölü a ile bulunuyor. Yani eksi 2a bölü eksi 1 yazalım. Eksi 2a bölü eksi baştaydı. A, a'mız da 1. Ya bu neye eşit olur? Bu da 2a'ya eşit olur arkadaşlar. Peki onun kökleri nelerdi arkadaşlar? Bakalım. X1 ve x2 idi. Yazalım. X1 artı x2 eşittir 2a. Arkadaşlar şimdi burada biz x1 artı x2 bulduk. X1 artı x2 burada yerine koyarsak şöyle 2a diye 2a'yı da karşıya atarsak 3a eşittir 3 olur. A'yı buradan 1 buluruz arkadaşlar. Şimdi biz A'yı bulduk. Şimdi B'yi bulacağız. Şimdi Px polinomunda A'yı bir yerine yazalım arkadaşlar. Şurada A'yı bir yerine yazalım. Px polinomunu temize çekmiş oluruz. Px polinomu eşittir x küp eksi 5x kare 3b eksi 2x eksi 3b. Arkadaşlar şimdi bundan yararlanarak buradan b'yi bulmaya çalışalım. Neydi? 3 koy diyor. 0'ı bulursun. 0 eşittir. 3 koyarsak 3'ün küpü eksi 5 çarpı 3 kare artı 3b eksi 2 3 eksi 3b. Bunları düzenleyelim. 0 eşittir 27, buradan eksi 45 gelir. Artı 9b eksi 6 eksi 3b. Arkadaşlar bunları karşıya atarsak b'yi biz buradan b'yi 4 buluruz arkadaşlar. B'yi 4 buluyoruz. B4 A1. Bize de zaten A artı B'nin toplamını sormuş. A artı B eksi 5 yapar arkadaşlar. Burada yine önemli olan şeyler 3. dereceden polinomların kökler toplamı ve çarpımını bilmek. Yine ikinci dereceden denklemler de aynı şekilde, onları da bilmek gerekiyor. Umarım soruyu beğenmişsiniz.